Evet efendim, 2004'ü 2005'e bağlayan bu güzel gecede hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Geceler sessiz sessiz yar. Evet, dans eder miyiz? Siz de hoş geldiniz. Hiç tanımıyorum ama. <laughs> Yar sabahlara kadar geceler sessiz sessiz.
Nasıl bu telefon size ait beyefendi? Ben Mezdeke grubunun menajerini arıyorum. Yok abi. Estağfurullah beyefendi. Ne dalga geçmesi? Ne?
Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Güzel olmuş mu pilav?
Siz tornacı mısınız?
Evet.
Anladım abi.
Öyleyse, değil mi?
Size de yıllar abi. Eyvallah, seneye görüşürüz abi.
Ne zaman geleceklermiş Sertaç?
Of Taceddin of. Ne bileyim ben abi. Adamı koydunsa bul. Yalan numara vermişler bize abi.
Yapma ya. Tüh, kızların yüzünü göremeyecek miyiz şimdi? Annem bak bana anlatırsın demişti ya.
Ya Taceddin bırak şimdi valideyi abi. Volkan beni kesmezse bu kalabalık beni linç eder abi. Dansözsüz yılbaşı eğlencesi mi olur ya?
Olur mu hiç ya Sertaç?
Sertaç, nerede kaldı bu mezdeke?
Şey abi.
Nerede kaldı bu mezdeke diyorum Sertaç.
Abi ufak bir problem varmış da.
Ben bilirim o problemleri. Senden alışkınım Sertaç. Allah belanı versin seni. Evet. <laughs> Bütün sevenler ve sevilenler için. Geceler sessiz, Allah belanı versin seni Sertaç. Nerede mezdeke, değil mi efendim? İşte onu ben de bilmiyorum. Allah bilir. <laughs> Kader. <laughs> Geceler sessiz, geceler sensiz, geceler yaşanmıyor sensiz, geceler hüsran, evet hüsran değil mi?
Ne? Oğlum sen manyak mısın ya?
Ya Aslı yap bir kardeşlik ya. Vallahi bak öldürür bu herifler bizi, isyan olur burada.
Ay var ya ben bayılırım oryantale falan yani.
Selin sus 2 dakika. Ne diyorsun? Ne oluyor? Ben düğünlerde bile oynayamam oğlum. Delirme.
Aa, ben de göbek atamam Aslı. Ne güzel, ortak bir yanımız daha oldu.
Ya aslında ben de hiç oynayamam ya. Of.
Taceddin sen kapasana çeneni. Kızların motivasyonunu bozuyorsun, moral bozuyorsun. Bak servis aksıyor. Git mutfağa bakayım sen, yürü.
Hadi tamam.
Görüşürüz Aslı.
Çık aradan Taceddin. Hadi. Oğlum ben sana laf anlatamıyorum. Benim oryantale yeteneğim yok. Ben yapamam.
Aslı biliyoruz.
Düğünlerde de böyle omzunla kalçanın senkronu bir türlü tutmazdı.
Ah bravo, o zaman hadi ben gittim, görüşürüz.
Bir dakika, gidemedin. Gidemedin Aslı. Sen ayrıca mezdeke grubunun da güzide bir elemanısın.
Volkan, ben niye anlatamıyorum sana bilmiyorum. Bizim mezdeke olduğumuza inanmazlar oğlum. Boy farkı var bak. Selin'e bak, bana bak, olmaz.
Ya Aslı ne fark eder ya? Peçeleri taktıktan sonra gider yani. <laughs> Hadi be Aslı be.
Ay ben var ya yaparım, hem de kralı falan yaparım yani.
Selin yaparsa ben de yaparım.
Ben yapamam efendim.
Aslı bak bunu yap. Sabaha kadar caz kafede eğlen. Kahvaltıya bir tek eve gel yeter.
Hadi ya. Sabaha kadar eğleneyim diyorsun. Sen idare edeceksin.
Aha.
Bunlar mı giyinecek? Ne olacak şimdi?
Evet, eğleniyor muyuz? <laughs> Haydi bakalım bütün aşıklar için.
Şimdi bak kızım. Şimdi bak buradan alıyorsun. Tak. Tak. Anladın mı?
Sağdan mı soldan mı?
Ay Aslı ne fark eder? İzlesene beni bak.
Yalnız demin öteki taraftan atmıştın, şimdi buradan attın.
Aslı, Aslı. Burada oryantal tezi yapmıyoruz Aslı ya. İki kıvırcan gideceğim be kızım hadi.
Ya ben kıvıramam ya. Ben kıvıramam. Benim öyle bir yeteneğim yok.
Ya benim de Jazz Cafe'ye gitmem lazım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu mezdekenin kızları böyle aynı anda aynı hareketleri falan yapıyorlar. Bizim koreografi yapmamız lazım.
Kızlar, iki küçük yaratık, sevgili arkadaşlarım. Beni izleyin, ben ne yapıyorsam onu yapın bari. Bak şimdi.
Hadi.
Kuşk.
Ha, siz Selin'i izleyin ya. Doğru söylüyor. Bak o fıkır fıkır. Canım benim. <laughs> Bu gece bütün herkesin gözü Selin'de olacak. Siz merak etmeyin zaten. <laughs> Ha. Ulan Sertaç Allah'ın işine bak ya. <laughs> Koca Türkiye'de Selin'in yanına yani böyle hiç oynayamayan iki tane takoz gibi kız bulduk ha. <laughs>
Selin'in yanında takoz. Mersi Volkan.
Adam gibi konuş bir, ikincisi 3 dakika oynar giderim. Böyle.
Tamam canım Allah Allah. Bir abi olarak ben böyle şeylere izin vermem de. Peçe takacağım falan o yüzden önemli değil.
Sen kime ne izin vermiyorsun? Ne oluyor be? Ben istesem şıkır şıkır oynarım burada ama benim tarzım bir şey değil.
Kızım içine siniyor mu ya? Kazık gibisin ya.
Bu ne hal arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz siz burada? Aslı nerede?
Bu bir yılbaşı şakası Cemcim. Biz mezdaka olduk. Böyle kıyafet balosu gibisinden. <laughs>
Beni Jazz Cafe'de bekliyorlar değil mi?
Benim bildiğim mezdeki 3 kişiliktir. Üçüncü kişiniz nerede?
Cem Bey, sizin biletiniz var mı? Biletsiz almıyoruz da mekana. Hadi güle güle.
Aslı nerede arkadaşlar?
Şey olabilir mi? Şimdi sen Jazz Cafe'den çıkarken o girmiştir bence. Yani öyle.
<laughs> Hem güzel hem akıllı cimcime. <laughs> Ya öyle olabilir Cem Bey. <laughs>
Hem güzel hem akıllı. Herkese aynı laflara.
He?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu kadın kim?
O bir oryantal bir kişilik o. Bir şey değil yani.
Aslı?
Şey o ya, Rus dansöz Tatyana Traşova. Pek kıvıramadı bu işleri. Değiştireceğiz biz onu.
Rus dansöz mü? Aslı'ya benziyor.
Aa, Cem, Aslı seni Jazz Cafe'de bekliyor olmasın?
Aslı abla portakal suyun.
Aslı?
Cem? Aa!
Mahmut yıkıl.
Aslı delirdin mi sen? Bu ne hal ya?
Ya mecbur kaldım Cem valla.
Neye mecbur kaldın ya? Göbek atmaya mı mecbur kaldın ha? Yılbaşı şakası falan anlamam, yıkarım ortalığı. Çabuk git giyin ya.
Şşt! Birader sana ne oluyor ya ha? Ne hesap soruyorsun sen bu kadar kızın arasında niye taktın ki Aslı'ya kafayı?
Ben Aslı'ya takmadım ben. Ben niye takıyorum ki Aslı'ya? Hayır ben bunlara... Gidin, giyinin arkadaşlar, yıkarım burayı. Onlara taktım ben hepsine. Gidin.
Artık genel müdür işe el koyunca ben gidiyorum. Kusura bakmayın, bitmiştir bu iş.
Ulan iki kişiyle mezdeki olur mu ya?
Volkancığım panik olma ya. Buluruz bir çaresine bakarız, bir şeyler yaparız yani.
Ya Selin'cim yavrum benim sen de olmasan vallahi bitmişim ben ya canım benim.
Yeter be! Bıktım şirinlik muskası olmaktan. İkinize de gıcık oluyorum. Beraber olmanıza da gıcık Oluyorum. İkiniz de alçaksınız. Ayrıca da böyle hiç birbirine yakışmayan saçma sapan bir çift oldunuz. Ben gidiyorum Caz Kafe'ye. Oh, rahatladım. <laughs>
Aa, gidiyor hakikaten ya. Yaprak iki kıvırıp öyle gitseydin ya. Eyvah eyvah ya. Ulan şimdi ne yapacağız ya? Cem Bey maşallah ayağınızın uğruyla geldiniz yani. Ne güzel bir gün oluyor sayenizde. Diyorum ki iş iyi ki böyle zıpkın falan yok mekanda yani.
Volkan, asabi olma canım. Sakin sakin.
Eyvah eyvah. Bittik biz Sertaç.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.